Herkese merhabalar. Her zaman olduğu gibi bugün de Bitcoin ve altcoin'lerin son durum gelişmelerini inceleyeceğim ve grafik analizlerini yapacağım. Günlerdir beklediğimiz F E D toplantısı sonunda açıklandı arkadaşlar. yetmiş beş baz puan faiz arttırımı geldi. Fakat beklenti dahilinde olduğu için kripto paralarda F E D toplantısı sonrası bir dumpla karşılaşmadık. Fakat şu an yirmi günlük hareketli ortalamamız kırılamadığı için, Bitcoin'e yeterli hacim olmadığı için altcoin'ler ve Bitcoin Nasdaq'la korelasyonlu bir şekilde düşüyor. F E D sonrası yüzde onluk bir düşüş yaşadık. Bitcoin yirmi bir bin dolara kadar düştü. Bitcoin tarafına baktığımız zaman dip seviyemiz yirmi bin dolara kadar geriledi. Nasdaq tarafı direnç seviyesini kıramadığı için, hala direnç kırılımı gelemediği için tabii ki de Bitcoin ve kripto paralarda da bir artış, yükseliş göremiyoruz. A B D enflasyon verileri aynı şekilde ilerlediği için A B D enflasyonu aynı şekilde ilerlediği için tabii ki de A B D borsalarında da bir yükseliş göremiyoruz ve D X Y hala en tepede ilerliyor. D X Y artık bize izin verse Nasdaq ve A B D borsaları yükseleceği için kripto paralarda da zaten beklediğimiz yükseliş gelecek. Tabii ki de yükselişler başlayacak. Çok büyük yükselişler göreceğiz. Ama önemli olan ne zaman yükselecek? Dikkat etmemiz gereken veri şu an bu. A B D enflasyon verileri açıklandıktan sonra Bitcoin ve kripto paralarda yükseliş gelmesi tabii ki markette bir olumlu hava yarattı. Fakat bu yükseliş devam edemediği için pozitif senaryo kısa süre sonra son buldu. Yükseliş güzel bir yükselişti. iki saatlik chartta baktığımızda Bitcoin yeni tepe oluşturmaya çalıştı. Fakat yeni tepe oluşturamadığı için ve dört saatlik charttaki yirmi günlük hareketli ortalamayı kıramadığı için yeni bir yükselen tepe oluşturamadı ve devam edemedi. Şu an Bitcoin'de düşen tepe ve düşen dip formasyonu devam ettiği için boğa konusu hala gündemimizde değil. Fakat A B D enflasyon verileri açıklandıktan sonra bir dump gelmemesi kripto paraların artık pozitife evrildiğini bize net bir şekilde açıklıyor diyebilirim. Nasdaq tarafı direnç seviyesinin üstünde kapatmış olsaydı, direnç kırılımı gelmiş olsaydı kripto paralarda da yükseliş tabii ki de devam edecekti. D X Y şu an yüz üç nokta doksan seviyesinde yüz beş seviyesine kadar yükseliş gelmişti ve yeni yükselen tepe oluşturmuştu. Fakat yükselen tepe devam edemedi ve hacimli bir şekilde dumpla devam etti. Bu dump devam ederse ve destek seviyemiz yani yüz üç seviyesi kırılırsa D X Y tarafında yüz bir seviyesine kadar düşüş görürsek ve bu destek seviyemizin altına sarkarsa en önemli destek seviyemiz, psikolojik destek seviyemiz yüz seviyesi. D X Y tarafında zaten yüz seviyesinin altına bir sarkma gelirse kripto paralarda da hacim artacağı için yükseliş yönlü hareketler tabii ki de başlar. Bunun olabilmesi için A B D enflasyon verileri tabii ki de bizim için çok çok önemli. Bir sonraki toplantıdan çıkacak haber kripto paraların kaderini değiştirebilir. Açıklamalar ne negatif ne de pozitif arkadaşlar. Bu şekilde bakmak gerekiyor. Çok kötü bir açıklama olsaydı zaten haber gelir gelmez kripto paralarda dump yaşardık. Dün patlatma senaryoları gerçekleşti.
Kaldıraçla işlem açanlar short yönlü pozisyonlara girdiği için bir anda pump'ı vurdular. Kısa sürede yüklü pump gelince tekrardan shortları patlayan insanlar long yönlü pozisyonlara atladığı için bir anda aşağı vurdular. Şu an piyasada hem long yönlü pozisyonları hem short yönlü pozisyonları patlattıkları için kaldıraçlı işlemlerde pozisyon açmak, kaldıraçlı işlemlerde uzun vadede pozisyon açmak şu an pek mantıklı değil. Tabii ki kısa vadede vurkaçlar değerlendirilebilir yüksek kaldıraçlarla ama kripto paralarda kaldıraçlı işlemleri profesyonel bir şekilde bilmiyorsanız girmenizi kesinlikle tavsiye etmem. Buralar uzun vadede yatırım yapmak için mükemmel bölgeler. Paranızı kaldıraçlı işlemlerde şu an çarçur etmenize hiç gerek yok. Buralar Bitcoin'in üç bin dolar olduğu seviyelerde altcoin'lerin bulunduğu bölgeler diyebilirim. Bitcoin üç bin dolar seviyesi dip seviyemizde, altcoin'ler hemen hemen arkadaşlar bedava seviyelerdeydi. altmış beş bin dolara yükseldiğinde Bitcoin, insanlar keşke Bitcoin üç bin dolarken altcoin alsaydım şu an zengin olurdum diye düşünüyor. Tam olarak şu an o bölgelerdeyiz. Fakat herkes altcoin almaya korkuyor. Çünkü aldıkları her seviyeden Bitcoin tekrardan düştüğü için daha büyük düşüşler, daha büyük dip seviyeleri düştüğü için insanlar yatırım yapmaya ve mal almaya korkuyor. Total market cap bir trilyon dolar seviyesinin altına sarkmış durumda. Bu da tabii ki de yatırımcıyı korkutuyor. Zarar varsa zararları azaltabilmek için ortalama düşürmek en mantıklı yol. Buralarda ortalama düşürebilmek için güzel alım noktaları. Tüm altcoin'lerde, herhangi bir altcoin'de, X coin'inde, A coin'de, Y coin'de hiç fark etmez. Buralar alım için arkadaşlar çok çok güzel bölgeler diyebilirim. Tabii ki de hangi coin'i aldığınız yükseliş döneminde önemli. E, fakat şu an potansiyelli olan coin'ler Metaverse ve Web üç nokta sıfır coin'leri şu an en potansiyelli olan marketteki coin'ler. Sadece bu coin'ler mi yükselecek? Hayır, marketteki tüm coin'ler yükseliş döneminde güzel yükselişler yapacak ama amacımız en çok yükselecek coin'i, en kısa sürede yükselecek coin'i bulmak. E bu yüzden de Metaverse coin'leri çok büyük yükselişler yapamadığı için Metaverse furyası patladığında tekrardan büyük yükselişlerini tamamlamak için yükselebileceklerini düşünüyorum. Dünyada Metaverse furyası patladığı zaman Metaverse coin'lerine tabii ki çok güzel yükselişler oldu ama Metaverse coin'leri Bitcoin'in ilk çıktığı dönemlerdeki kadar ucuz diyebilirim. Metaverse ve Web üç nokta sıfır coin'leri marketin ters durumunda listelendikleri için, Furyo marketin ters durumundayken patladığı için tabii ki de güzel yükselişler yaşadılar. Ama yükselişlerin yüzde onunu bile yaşayamadıklarını düşünüyorum. Bu yüzden de bu yüzden Bitcoin'in yeni çıktığı dönem kadar ucuz olduklarını ve uzun vadede çok büyük kazançlar elde edilebileceğini düşünüyorum. Yatırımını yapacaksın ve uzun vade bekleyeceksin. Zaten güvendiğin bir proje ise uzun vadede sana kazandırır. Şu an marketi teknik açıdan konuşmak gerekirse teknik olarak market hakkında söyleyebileceğimiz pek fazla şey yok. Hiçbir şekilde düşen trendler kırılamıyor. Düşen trendler kırılamadığı için de markette kanallar oluşuyor ve bu kanallar içerisinde Bitcoin hareket etmeye devam ediyor. Artık düşen trendlerin kırılması ve yükselen tepeler ve yükselen diplerin oluşması gerekiyor. Yükselen dipler ve yükselen tepeler oluştuktan sonra altcoin'lerde zaten yükseliş başlayacak. Fakat Küçük yatırımcı da balina da markette herkes şu an korktuğu için hiçbir şekilde kripto paralara yatırım yapamıyor. Şu an Türkiye'deki insanlar bile bambaşka yatırım araçlarına yöneldi. Altına yönelen var, dolara yönelen var. Parasını dolar olarak tutup altcoin almayan insanlar var. Parası dolar olarak kalan altcoin almaya korkan birçok insan var arkadaşlar. Bu yüzden de şu an kripto paralarda hacim eksikliği var. Kimse almıyor. Bunun sebebi tamamıyla korku. Korkunun geçeceği yer enflasyon verileri tam olarak normale döndüğünde olacak. İnsanlar enflasyon verilerin normale döndüğünü görüp D X Y'nin düştüğünü görünce A B D borsalarındaki yükselişle birlikte kripto paralarda da yükseliş görmemiz olası bir durum. Şu an yatırımcıların birçoğu ya zararda işlem kapattı ya da yüzde yüz içeride olduğu için mal almak isteyen insan da alamıyor. O yüzden de yeni yatırımcının içeri çekilebilmesi için, tekrardan markete yeni yatırımcı gelebilmesi için çok büyük yüzdelik dilimler arttırılması gerekiyor marketin. Tabii ki de arkadaşlar bu da herkesi bıktırdıktan sonra olacak. Şu an herkes bıkmış durumda. Artık sonlarına doğru geliyoruz diyebilirim. Tabii ki şu an bir düşüş olarak baktığımız zaman markete karşımızda dokuz hafta boyunca kırmızı kapatan, inanılmaz düşüşler yaşayan, yüzdelik olarak çok büyük düşüşler yaşayan bir Bitcoin var. dokuz hafta boyunca hiçbir zaman Bitcoin kırmızı kapatmadı. Fakat altmış dokuz bin dolardan otuz bin, otuz beş bin dolara kadar düşmüş olmasına rağmen dokuz hafta boyunca kırmızı kapatan bir Bitcoin vardı karşımızda. Süre olarak baktığımız zaman hemen hemen iki yüz yirmi gün boyunca düşüyoruz. üç senelik bir ayı sürecinden sonra Bitcoin üç bin dolardan altmış dokuz bin dolara kadar yükseliş yaptı. Marketin yapısı değiştiği için ayı ve boğa süreçlerinin eskisi kadar uzun sürmeyeceğinden zaten sürekli bahsediyorum. iki yüz günlük bir süre çok uzun bir süre enflasyon verileri normale döndüğü zaman kripto paralarda da zaten süreye bakılmaksızın üç sene gibi bir süre düşeceğimizi düşünmüyorum. üç senelik bir ayı yaşayacağımızı tekrardan düşünmüyorum. Enflasyon verileri normale döndüğünde korelasyonlu bir şekilde yükselebileceğimizi düşünüyorum. Bitcoin'de dört saatlik chartta R S I indikatörüne baktığımız zaman R S I indikatörü şu an bize pozitif uyumsuzluğu gösteriyor. Pozitif uyumsuzluk olmasına rağmen pozitif uyumsuzluk çalışamıyor. Bunun sebebi tamamıyla çok yüklü satış baskıları ve borsaların oluşturduğu satış baskıları yüzünden pozitif uyumsuzluk normalde Bitcoin'de artık yükseliş getirmesi gerekiyordu. Fakat Bitcoin her yükseldiğinde tekrardan direnç seviyelerinden satış baskısıyla karşılaşabileceği bölgeden short pozisyona girildiği için ve korelasyonlu şekilde ilerlediğimiz şeyler A B D borsaları, D X Y gibi veriler bize pozitif veriler sunamadığı için Bitcoin'de de yükseliş göremiyoruz ve bu yüzden de pozitif senaryolar, pozitif uyumsuzluklar hiçbir şekilde çalışamıyor. Süper trende baktığımız zaman süper trend haftalardır kırmızı yakıyor arkadaşlar. Haftalık chartta baktığımız zaman süper trend kırmızı yaktığı bölge tam olarak kırk üç bin dolar seviyesi. kırk üç bin dolardan beri süper trend bize kırmızı yakıyor. Haftalık chartta hareketli ortalamalara baktığımız zaman yüz günlük hareketli ortalamanın çok çok daha aşağısındayız. Aylık chartta Bollinger Bandı'na baktığımız zaman aylık bantta hemen hemen alt banda çarpmamıza çok az kalmış. Her zaman söylüyordum canlı yayınlarda ve videolarda. Orta band kırılırsa kesinlikle alt banda veya üst banda fiyat çarpar. Fiyat hareketi o kadar hacimsiz bir şekilde ilerledi ki ve yatayda ilerledi ki orta bandı Bitcoin'de yirmi bin dolara kadar getirdiler. Bitcoin düşmeden önce orta band sekiz bin dolar seviyesindeydi. sekiz bin dolara Bitcoin düşmesinin ihtimali olmadığını konuşmuştuk. Fakat ne yaptılar, ne ettiler? Bitcoin'de alt bandı on dokuz bin, yirmi bin dolara kadar getirdiler ve alt banda çarptırmadan Bitcoin'i yük-, hiçbir şekilde yükseltmeyecekler diyebilirim. Yani tabii ki tam olarak değmeyebilir arkadaşlar. Küçük bir mesafede kalabilir herkes bu seviyeden long yönlü işleme gireceği için. Buna dikkat etmek, bunu takip etmek gerekiyor. Orta band kırılırsa alt banda çarpacağını zaten uzun zamandır bahsediyordum. Haftalıkta da aynı şekilde, günlükte de aynı şekilde, dört saatlikte de aynı şekilde diyebilirim. kırk sekiz bin dolar yükselişinde haftalıktaki orta bandı kırmaya çalışmıştık. Haftalık chartta mum kapatmış olmamıza rağmen bu mum kırmızı olduğu için tekrardan kırk sekiz bin dolardan Bitcoin kırmızı yakarak alt banda kadar düştü ve alt bandı yara yara düşmeye devam etti. Bu hafta kapanış çok önemli. Bu hafta kapanışı geçtikten sonra Bitcoin'de çok güzel şeyler görebiliriz. Bunu takip etmek gerekiyor. Hafta kapanışı çok çok önemli veriler taşıyor bizim için. Nasdaq tarafına baktığımız zaman ve D X Y tarafına baktığımız zaman Bitcoin hafta kapanışı geldikten sonra D X Y'de destek seviyesine bir düşüş görürsek Bitcoin'de de hareketli ortalama kırılımı görebiliriz ve hareketli ortalama kırılımları geldikten sonra yavaş yavaş altcoin'lerde hareketlenme görebiliriz. Genel olarak durum bu şekilde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Canlı yayınları ve videoları kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Paranın altında kalmanız dileğiyle.